Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar herkese arkadaşlar. Bugün sizlerle pinginiz nasıl düşük olmasını göstereceğiz arkadaşlar. Hiçbir program olmadan ve nasıl pinginiz düşük olacağını göstereceğim. İlk öncelik bir maça geçelim arkadaşlar. Hadi geçelim. İyi seyirler.
Team match, let's go.
Arkadaşlar pingimi görüyorsunuz.
First point for the red team.
190. Şimdi kaç olacağını bakalım arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar böyle. Buradan. Uçak modu yapıyorsunuz. 10 saniye sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve uçak modunu açıyorsunuz arkadaşlar. İnternetimiz geldi arkadaşlar şu an. İnternete. Bekliyoruz arkadaşlar. İlk login ekranı veriyor. Burada hala pingimizi görüyorsunuz. Şimdi pingimiz 106 aldı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu çok işe yarıyor. Böyle düşük oluyor.
Killing spree for the blue team.
Yani bunu deneyin. 80 falan öyle güzel oluyor arkadaşlar. Hadi böyle aramaya başladık.
The blue team is unstoppable.
Bu benim seslerim değil ya. Pingimiz 84 hala. Hadi geçelim hadi. Bak arkadaşlar daha da görüyor musunuz? Hadi lobiye geçelim. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenin, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir de hayırlı Ramazanlar herkese. Şimdi hadi görüşürüz, öpücükler. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.